وعن الأحوص عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا يزال الله مقبلا على العبد في صلاته ما لم يلتفت. Bakın ALLAH'U TEALA Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kul namaz kılarken başını sağa sola çevirmediği müddetçe, kul diyor namaz kılarken başını sağa sola çevirmediği müddetçe, yani bu tarafa da çevirmiyor, bu tarafa da çevirmiyor, tamamen Allah'ın huzurunda duruyor yani. Hiç başını sağa sola çevirmek, hani derler ya put gibi, aynen öyle yani. Hiçbir yere oynamadan, hiçbir yere kıpırdamadan durduğu müddetçe diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne olur? ALLAH'U TEALA devamlı ondan yana döner yani. Kul kendi kendini Allah'a adapte etti mi, başını sağa sola çevirmeyip ben yaratıcımın huzurundayım diye namaza durduğu zaman ALLAH'U TEALA da ondan yana yönelir. Sonra diyor devamında فَاِذَا صَرَفَ وَجْهَهُ اِنْصَرَفَ عَنْهُ. Kul namaz kıldığı yerde yüzünü çevirdiği zaman Allah da ondan çevirir yüzünü. Yani başını sağa sola çevirdiği zaman Allah da ondan çevirir. Tamam mı gençler? Çocuklar duyuyor musunuz değil mi?
Evet.
ALLAH'U Teala'nın huzurunda huşuyla başımızı sağa sola çevirmeden secde edeceğimiz yere bakarak durmamız gerekiyormuş. Bu hadis-i şerif de İmam Ahmed'in Müsned'inde, Ebu Davud'da ve Nesai'de geçmiş arkadaşlar.